Evet, Jose Mourinho Fenerbahçe'ye teknik direktör olarak geldi. Peki Jose Mourinho Fenerbahçe'nin 120. yaşına yaklaşan Fenerbahçe'nin 78. teknik direktörü olarak Fenerbahçe'ye geldi. Çok da coşkulu bir karşılama yapıldı ona. Peki bu karşılamanın karşılığını Mourinho acaba gösterebilecek mi? Çünkü Fenerbahçe tarihinde hep iyi teknik direktörleri getirmiş bir takım. Hatta 2008 yılında da o yıl İspanya'yı Euro 2008'de şampiyon yapan Aragones'i de getirmişti. Ama tabii ki bu bir şeylere çözüm oluyor mu? Hayır, olmuyor. Tam tersi, belki de daha facia bir durum da ortaya çıkabilir Jose Mourinho. Çünkü kötü bir takıma gelmedi veya İsmail Kartal çok kötü bir performans gösterdiği için gönderilmedi. Hatta şunu söylemek gerekirse bence Fenerbahçe'nin tarihindeki en iyi sezonlardan bir tanesiydi bu sezon. Sadece bir mağlubiyet almış. Yani en büyük rakibi Galatasaray bile iki mağlubiyet almasına rağmen Fenerbahçe'nin bu yıl bir mağlubiyeti var. Ama bunun teknik direktörde görüldü mü suçu? Hayır, teknik direktörde görülmedi ama biraz hem taraftarı duygusal yönden etkilemek hem de diğer takımlara büyüklüğü göstermek açısından bu transfer gerçekleştirildi. Takımın başına Mourinho'yu getirdiler. Ama Mourinho tabii ki Fenerbahçe'de bir hezimet de olursa hani bu Mourinho'nun kariyerine nasıl yansıyacak? Bu da çok önemli. Çünkü dediğim gibi yani dünyaca ünlü bir teknik direktör. Hani boş bir adam değil, anlıyoruz ama Fenerbahçe'de başarılı olması için öncelikle Türkiye'de futbolla ilgili bazı şeylerin değişmesi gerektiğini sanırım herkes biliyor. Birincisi Fenerbahçe zaten bu yıl kötü bir sezon geçirmedi ama ikincisi şu ki Fenerbahçe'nin karşısında şanssız beraberlikler var ve şanssız beraberliği olmayan bir Galatasaray var. Bunların değişmesi gerekiyor. 46 milyon euro gibi bir ücret ödenecek bu süre zarfında eğer 3 yıl kalırsa Mourinho. Çok ciddi bir rakamdan bahsediyoruz. Neredeyse sanırım dünyada da ilk 3'e girer bu rakam. Zamanla göreceğiz bunu. Zamanla bu bize ne olduğunu gösterecek. Tabii Galatasaray'ın iki mağlubiyeti var. Ona rağmen şampiyon oldu. İsmail Kartal bence kötü bir sezon geçirmedi. Fenerbahçe için hani geçen sene de Jorge Jesus gönderildiğinde de bunu söylemiştim. Kesinlikle Fenerbahçe'nin teknik direktörle ilgili bir sıkıntısı yok. Buraya dünyanın şu an Ancelotti'dir belki en iyisi. O gelse yine değişen bir şey olmayacaktır. Çünkü Jesus geldiğinde iyi bir Fenerbahçe vardı.
Ama olmadı yani. Olması için gereken zemin yoktu. Futbolda biraz şansınızın da yaver gitmesi gerekiyor. Maalesef Mourinho'nun şansı olacak mı? Emin değilim.